Herkese merhaba arkadaşlar, bugün bir bahçe yetiştiri oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oyundayız. 28 like varmış. Oba. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldi. Az önce bir kısa işim vardı. Zaten kısa işi göremediniz çünkü ben kayıtı durdurdum. Neyse. Evet. Bir de ver. Sen kimsin? Vah. Vah. Yine bakacağız o zaman. Hangileri? Oo, cepte bir. Cepte bir bir. Bir tane daha kakao. Kakao arkadaşlar bu. Ondan sonra Mehmet Ali'nin garibanlık. Arkadaşlar, Mehmet Ali'yi tanıyorsunuzdur. Ya tanımıyorsunuz olabilir. Beni zaten çok kişi tanımıyor. Zaten ünlü de değilim. Mehmet Ali de ünlü değil. Tanımıyorsanız da yani adamın kanalı RL Mehmet Ali'me bütün yorumlardan bakabilirsiniz şu neydi? Frank vs gelin Shorts'undan onun yorumu var. Benim ID'mi yazmış. Ben Alito yazmış. Yani benim taklidimi yapmaya çalışıyor. Ondan bakabilirsiniz kanalıma. Adamın garibanlık. Bununla ilgili video çektiğimi hiç bilmiyorum. Bakmadım. Bununla ilgili video çekmiş öyle bu oyunla. Hiç bilmiyorum. Yine. Bu Green Apple'ları şuradan alıyorduk da o amca neden gelmiyor? Her gün bekliyorum. Green bak, şunları aldım şu amcadan. Kivi mivi şey mi? Bak şurada Green Apple var. Green Apple. Green green green. Çok az geliyor ya. Kivici. Ya ona kivici mi diyordum, ne diyordum? Giant Pinocchio var. En iyi meyveyim. Meyveyim. Valla etkinlik gelsin çok iyi olacak diyecektim. Şu an şuralarda beyaz coconut üst, eğer altında beyaz bir şey varsa onu direkt alıyoruz. Bu ne? Dur. Meyve üyeniyor. Meyve yapıyor. Bir de meyve yapıyor. Dur. En sevdiğimiz.
Dın dın dın. Dur, şurada yeşil bir şey vardı. Şurada da yeşil bir şey. Oo. Oha oha oha. Çok çok yeşil şeyler oldu. 3 3 3 3 3. Wheel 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 wheel. Vini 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 vini. Arkadaşlar, küçük bir işlem yaparsak nasıl olur lan? Şu adama bir yapabiliriz. Oğlum, bu adama nasıl veriyorduk? Dur, üstünde E yazmıyor ki. Bu adama vermiyor muyduk? Ha, dur. Veriyoruz şimdi. Bu oyunun en kötü tarafı da İngilizce olması. Abi hadi ver. 2 2 2'ye baksın 2'ye. Oğlum dur dur, göstereyim. Ha, meyveyi vermişim. Coconut lazım. Frozen coconut. O dur. Ay, yanlışlıkla şuna bastım. Dur, çek çek çek. Abi ne anlatıyorsun?
Ay sen ne anlatıyorsun be ablam, gözünü seveyim be ablam.
Tamam, ver. Oğlum ver lan.
Paramı ver lan. Lan bu mutant değil mi lan? Kazıkladın aldı lan beni. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen birçok hırsın var.
Helal lan. Oha. Kişisin bana kıldız. Oğlum.
Vermiyor bana para.
Ben bir garip konuşuyorum.
Vermiyor mu
para? Oğlum hadi lan. Ay dur, bu şu şu. Dur dur, anladım ben. Bak bu, bak bak bak, anladım. Lan. Oğlum mutat orang mugi kız ne diyor oğlum bu? Ne diyorsun kıldız? Adam 33'te. Dur. Şunda şey yazıyor mu? Yazmıyor, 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 yazmıyor. Aa, yazıyor, yazıyor. Great, great. Bezin.
Bunu
Alarak bunu vereceğim.
Gizli şeyler gördüm ben dün gece. Ne oldu? 20 şeyim oldu bak. Altta görürsünüz 20 tane şeyim oldu arkadaşlar. 20 tane. Böyle bakalım 20'ye ne alınıyor. Ama şovu göstermiyor. 12'ye bu ne? Ne iş oluyor bu? 30, 15, 18, 18. Tılı 2 diyor. Sakura var, Speaks, Spiket var. Durun arkadaşlar, ben şey sorup geliyorum hemen. Kapat. Tamam arkadaşlar, şimdi Let's sakın basmayın. Neden mi? Paranız boşa gider. Paramın hepsini burada boşa götürdüm. Kanka süt ne verirsin kanka? Kanka. Kanka. Bak şöyle gezmek neden iyi biliyor musun? Mouse'u oynatmak çok zor abi. İşin en zor tarafı da onu geri çeviriyorum. Şöyle çevirebiliyor musun? Çok uzun kaldığında ben böyle monitörüm yok şu anda, bilgisayardan oynamıyorum. Tablete Bluetooth'tan bağladım. Şu bambuyu asla kırmam. Neden biliyor musunuz? Bambu bana ne kadar yardım ediyor görüyor musunuz? Aa şurada yeni bir şey gelmiş. Doksun ne gelmiş acaba? Şu en son meyve gelsin artık. Daha 2 gün önce gelmişti. Önceki videomda bildirmiştim. Arkadaşlar önceki videoyu izlemeyenler varsa izlesin. Çok iyi bir video. Ondan 99 gece oynuyordum. Herkes yapıyordu. Ben de yaptım da. Herkes 1 saat, 1 saat, 2 saat, 3 saat yapıyordu. Ben ise 15 dakika. Devamını getirdim ama devamında herkes oyundan çıktı. Mesela ben de tek kalmamak için oyundan çıktım. Çünkü ben tek kalmaktan hoşlanmıyorum oyunda. Tek kalıyorum, çok korkuyorum ben tek kalmaktan. Tek kalıyorsun böyle ormanda tek başına. Kimse de yanında yok. Takım arkadaşı yok. Zaten o 123 güne bak videomda bahsetmiştim. O 123 güne o takım arkadaşlarıyla geldim. Bir tane daha bulduk şuradan. Abi keşke otomatik bir şey olsa da şu altında beyaz olanları hemencik arsa götürsün ha. Hem arkadaşlar böyle tek tek toplamak, şöyle yapmak, editle. Video da kendi kendine editlense keşke. Keşke video kendi kendine olsa da uğraşmasak değil mi?
Dın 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 dın. Pow. Oğlum, tableti şey konumuna da getirmiyorum. Şu konum var ya, dur. Oğlum, ekrana dokunuyorum, bir şey olmuyor. Lan oğlum, kaydı nasıl kapatacağım oğlum? Kayıt sonsuza kadar gidecek. Zıplayıver yavrum. Dur. Şurada zıplayacağım. Girirken zıp. Lan ne giriyor? Git lan. Lan git. Meyvelerimi çalma. Oğlum, canavarın kuyruğunu kafası sandım. Ne yapıyorsun sen? Terbiyesiz ya. Yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Terbiyesiz. Hayvan, hayvan, hayvanla kafayı yemiş Türkiye'de. Neden değil. Hayvanla kafayı yemiş, gördünüz mü? Vay be. Vay be. Dur. Kanka, ne diyorsun? İngilizce konuşuyorsun. Anlamıyorum. Dur, geliyorum. Geliyorum. Kanka. Geliyorum kanka. Ne yapıyorsun? Kanka. Kanka.
Ver bakayım bana bir para.
Para bile bir hayvanı. Bitkisel hayattayım. Bitkisel. Kendine gel. Gel sana bir meyve. Ama şimdi bir meyve vereceğim. Bak. Ana beslenme. Altında ne yazıyor bunun? Yok yok yok. Koko koko coconut. Koko koko coconut. Ya evet. Coconut'ta bir şey var, söyleyeyim ben size. Dır. Da da di da da di do do. Oha.
Bu ne oğlum?
Ve zannetti. Ya o kadar büyük yetiştirmişiz, bir versiyonum baram. Ya ben kazıklanıyor muyum ya? Ha bu. La bu la bu. Bezan. Yuppi.
Yine geçtik bu hale. Bu hali seviyor. Uuu, abi bomba geldi bomba. Abi bomba geldi bomba. Çık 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 yavrum çık çık. Çık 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 çık. Dur, o ne? O neydi? Kaktüs yok, bambu. Bambuyu sev. Ben bambuyu yok. Brrr. O ne lan? Abi her zaman kokonatlara bakıyoruz.
Biraz da
şu kokonatlara bakar. Oha. Kanka burası.
Ngi.
Eh. Eh. Eh.